Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Kırklareli Vize'den seslenmekteyiz. Uslu Veteriner Kliniği'nin konuğu olduk ve yanımızda veteriner hekim Serhat Uslu bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Serhat Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, sizi sormalı.
Biz deyiz. Çok teşekkür ederiz. Serhat Bey, söyleşimize geçmeden önce ekranları başındaki izleyicilerimize sizi de yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Biraz kendinizden söz edebilir misiniz? Serhat Uslu kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
Serhat Uslu kimdir? Serhat Uslu, ben aslen buralıyım. 2014 yılında üniversiteden mezun oldum.
Hı hı.
Yaklaşık 3 sene Türkiye'nin çeşitli yerlerinde, çiftliklerde çalıştıktan sonra artık kendi kliniğimi açmaya karar verdim.
Memleketinize döndünüz.
Evet, aynen, aynen. Yaklaşık 6 aydır da kendi kliniğimde burada çalışıyorum yani.
Evet, veteriner hekim olarak hizmet veriyorsunuz.
Evet, veteriner hekim olarak.
Peki burada verilen sunulan hizmetler nelerdir? Biraz söz eder misiniz?
Ya şimdi bizim burada sunduğumuz hizmetler sonuçta hayvanlar da hasta oluyor.
Evet.
Çeşitli hastalıklar oluyor. Hastalıklarla alakalı tedavi çalışmaları, ondan sonra suni tohumlama çalışmaları özellikle.
Hı hı. Hı hı.
Yani artık bu devirde insana yapılan sağlık hizmetinin çoğu hayvanda da uygulanıyor. Ve biz bunlarla alakalı köylülerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz yani.
Hı hı. Evet. Yani siz burada veteriner hekim olarak elinizden gelen A'dan Z'ye bütün hizmetleri sunabiliyorsunuz diyebiliriz.
Evet. Evet, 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 evet.
Peki bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Kriterleriniz nelerdir? Çünkü çok hassas, çok ciddi ve bir o kadar da riskli bir iş aslında.
Mutlaka yani sonuçta hayvan da olsa bir canlı.
Muhakkak.
Yani biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz her konuda.
Evet.
Yani sonuçta bu işin bir maddi boyutu da var. Yani karşımızdakini düşünerek, kendimizi düşünerek mutlaka yani şimdi yani öyle hastalar oluyor.
Evet. Manevi boyutu da var.
Adamın 15 yıllık hayvanı yani artık ister istemez manevi bir bağ kurmuş oluyor yani.
Evet.
Bunlara dikkat etmeye çalışıyoruz yani.
Elinizden geldiği kadar kurtarmaya çalışıyorsunuz.
Evet, evet, evet. Tabii ki ya, canlı sonuçta yani hayvan da olsa canlı.
Evet.
Bize muhtaçlar.
Evet.
Yani biz bir de onları alıp kapatıyoruz kapalı yere.
Kesinlikle.
Muhtaçlar yani ve bakmak zorundayız en iyi şekilde.
Evet. Şimdi efendim biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Trakya bölgesi hayvancılıkla uğraşan bir bölge ve siz de sektörde yalnız değilsiniz.
Evet, evet. Değiliz.
Sizin gibi bu hizmeti veren birçok veteriner kliniği varken neden özellikle insanlar sizi tercih etmeli?
Evet. Ben okuldan mezun olduktan sonra yani 2000 başlık gibi bir büyük işletmelerde çalıştım sürekli 3 yıl boyunca.
Hı hı.
Yani bu 2000 baş müthiş bir hayvan sayısı demek. Yani şu an tabii ki yani bunun için tecrübemiz biraz fazla.
İyi bir referans.
Kendimize güvenimiz var.
Evet. Evet.
Yani bu işte kendine güven çok önemli. Tabii bunun yanında tecrübenin de olması lazım. Bilginin de olması lazım.
Evet.
Yani ben bu konuda kendime güveniyorum yani.
Evet. Yani Trakya her ne kadar büyük bir coğrafya olmuş olsa bile Vize sonuçta küçük bir kasabası buranın.
Tabii. Tabii.
Siz burada sıkışıp kalmadınız. Okuldan mezun olduktan sonra büyük şehirlerde, farklı büyük çiftliklerde.
Evet. Antalya ve Balıkesir gibi büyük şehirlerde işletmelere çalıştım.
Evet, oralarda 2000 baş hayvanlı mesela çiftliklerde kendiniz yetiştirdiniz.
Evet.
Burada da biraz daha Vize halkında biraz daha ön planda kaldınız diyebiliriz.
Evet.
Peki genç bir girişimci olarak önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz, hayallerinizde neler var?
Yani benim en büyük hedefim yani ben hayvanla uğraştığım için hayvancılık yapmak. Yani kendi işletmemin olması. Tabii şu anlık daha
Yeni sayılırsınız. Henüz 6 aylık bir işletme.
tabii yani 6 aylık gibi kısa bir süredir çalışıyorum. Onun için daha zamanı var yani.
Evet, ilerleyen zamanlarda belki daha büyük projelerde yer alacaksınızdır.
Evet, en büyük hedefim o yani şu an.
Bu yolda size başarılar dilerken son olarak ekranları başındaki izleyicilerimize buradan bir veteriner hekim olarak neler aktarmak istersiniz?
Teşekkür ederim.
Kısaca tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
Yani tavsiyelerimiz biz hayvanlarla uğraştığımız için ve seviyoruz yani bu iş sevilmeden yapılmaz.
Kesinlikle.
Yani bazen mutlaka tabii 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 yani evet gitmek zorundayız yani biz bu işe gönül verdik ayrıyetten yani nasıl doktorlar hekimler yemin ediyorsa biz de bu işin yeminini ettik.
Fedakarlık isteyen bir iş. Çünkü gecenin üçünde bile telefon geldiğinde kalkıp gidip insanlara ve hayvanlara hizmet veriyorsunuz. Evet. Gönül verdiniz. Evet.
Yani hani derler ya iki elimiz kanda olsa da gidiyoruz yani gitmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızda devamını diliyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Kırklareli Vize'den ve sektörün en iyisi Uslu Veteriner Kliniği'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.